Yanmış bu tutuş.
Aman dikkat et, sıçrama falan yapar. Beri gel.
Sen ne diyorsun? Videosunu çektim ben bunun. Fırfır yapıyor artık böyle. Fırfırı bir göster babaannene gel.
Allah korusun oğlum.
Hadi göster bakalım. Yap bakayım bir. İki de hüf hüf yap, tamam mı? Dur açalım. Uzağa gel. Heh. Yap bakayım.
Beni de mi çekiyorsun yoksa?
Bak bak bak.
Videoyu alıyorum.
Bak nasıl yapıyor. Yap bakalım.
Yoruldum ya.
Yok, yap bakayım bir fırfırı.
Aa, benim telefon çalıyor.
Bak bak nasıl fırfır yapıyor. Aferin.
Hakan telefona, yarın gel telefonu al da gel.
Of ya, yoruldum ya.
Ceylan. Telefonu al da gel.
Bak, tamam hadi sen dinlen, annenin yanına git, ben burada çay yapayım.
Gel oğlum yanıma. Yanıma gel anneciğim. Gel bebeğim.
Ben orada oturun bir hasret giderim masaya.
Aman, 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 aman,
Gel bir tanem. Gel otur yanıma. Aman aman aman.
Kabak çekirdeğini getirsene oradan.
aman ben.
Gel sen de o anne oğluş video
Oy, ay.
Draje.
çekelim gel. Merhaba.
Kabak çekirdeğini de getir oradan.
Draje, draje yok mu draje?
Sen o gün hepsini çıkarttın mı yoksa yukarı?
Öyle yapma anneciğim.
Tamam işte draje, onlara draje koyuyor.
Çitleyecek misin cevizi?
Baba bak.
Alırım birazdan.
Baba, baba bak.
Şuraya bir sehpa gibi bir şey koysak.
Acayip, acayip, acayip bak.
Ha, dondurucu da.
Biraz da 3,
6, 9, 3.
Nasıl keyfiniz, iyi mi
Yavaş yavaş say.
Buraya
kızlar?
Yavaş yavaş say.
geliyorsan anne bir su getir.
Yavaş yavaş say.
He?
İçme suyu getir.
Say.
Keyfiniz iyi mi kızlar?
Keyfimiz çok iyi vallahi.
Çok iyi.
Oo.
Keyfimiz gıcır.
Say.
<laughs> İyi.
Bahçemiz var, verandamız var. Daha ne olsun?
1, 1.
Korona yaradı bize.
Korona yaradı, korona morona.
Korona var, korona. Yenge Murat Övüç'ü biliyor musun?
Biliyorum. <laughs>
Tamam, biliyorsan
Çok değişik bir adam.
Çocuklar, oğlum çocuk
Hangisi küçük oyuncak?
Bu.
Ne lan o?
Evet.
Hangisi o?
Bu.
Küçük toplama.
Bugünün kahramanlarını çekiyorum. Evet, çayda Hakan Sütçü'ye, yemekte Filiz Sütçü'ye <laughs> çok teşekkür ediyoruz. <laughs> Celal sen ne yaptın bugün?
Yemede.
Yemede evet, yemede de sana.
Al.
Neden?
<laughs>
Çaylarınızı soğutmayın.
Babam da bir. Hayır, hayır. Babam. Hayır, hayır.
Kaç tane koyayım? 4 tane mi?
Basit mi?
Ha?
Yapacağız böyle.
4 tane koyayım.
Nasıl yapacağız?
Yapacağız. Atlas.
Hani nereye yapacağız?
Açacağız, açacağız.
Nereye yapacağız?
Böyle.
Ha, aferin.
Geliyor mu Erol?
Hadi bakalım. Oh be, tam camız havası bu.
Açacağız. Açacağız, açacağız.
Ne havası?
Oh.
Hey baba.
Yiyemiyordunuz, hadi gülün.